Şimdi biliyorsunuz bugün Aralık ayında enflasyon rakamı geldi. Bu enflasyon rakamı ne için önemli? Bu enflasyon rakamı emeklilerin ve memurların son altı aylık enflasyon artışını belirleyen bir rakamdı. Aslında enflasyonun düşüşü açısından, faizlerin düşüşü açısından güzel bir rakam geldi. Bu rakam kimsenin beklemediği bir rakamdı. Ekonomistler bile şaşırdı, biz bile şaşırdık. E şöyle bir baktık gerçekten de, ama bu rakam ne yazık ki emekli maaşlarını ve memur maaşlarını kısıtlayan bir rakam olarak karşımıza çıktı ve Sayın Erdoğan'da da bunun hakkında açıklama geldi arkadaşlar, gecikmedi. Şimdi şöyle bir baktığımızda Türkiye'nin iki bin yirmi dört yılı enflasyonu bugün gelen rakamla belli olmuş oldu. TÜİK verilerine göre enflasyon Aralık ayında bir nokta sıfır üç artmış. Bakın beklenti bir nokta altı civarındaydı. bir nokta sıfır üç artmış. bir artmış arkadaşlar. Toplamda bir yıllık enflasyon yüzde kırk dört nokta otuz sekiz oldu. Buna göre iki bin yirmi beşin ilk alt, ilk altı ayında memur ve emeklilere yüzde on bir seksen dört, memur ve emeklilerine, S S K ve BAĞKUR emeklilerine on beş nokta yetmiş beş oranında zam göründü arkadaşlar. Şimdi asgari ücrete gelecek zammı zaten herkes düşük bulmuştu. Memur ve memur emeklisine ve S S K BAĞKUR emeklisine gelen bu düşük rakamı duyanlar daha bir şok oldu. Tamam diyeceksiniz ki ya zaten ne gelecekti ki, bir nokta altı gelecekti. E buna karşılık Sayın Erdoğan da belki bir inisiyatif kullanıp onu yirmi yirmi beş yapacaktı belki de. Ama şu an gelen rakamda yüzde on beş nokta yetmiş beşin üstüne Sayın Erdoğan da yaptığı açıklama pek de öyle üstüne koyulacak bir şey olacağını göstermiyor gibi. Emekli ve memur zamını belirleyen Aralık ayı enflasyonla ilgili değerlendirmede bulunan Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sabah açıklanan enflasyon verileri ekonomi politikasının doğruluğunu göstermiş oldu diyor. E doğru. Bu ortaya çıktı ama emekli memur, memur emeklisi bunlar nasıl zam alacak? Nasıl geçinecek? Enflasyon düşüyor belli ki. Sadece zamlar mı düşürüyor? Sadece enflasyon rakamlarının belirlediği işte ek zamlar mı? Sadece işte altı aylık zamlar mı belirleyecek enflasyonun düşüşünü, faizin düşüşünü? Bu insanlar nasıl geçinecek diye kim düşünecek? Görüşürüz arkadaşlar.